Mesleki yetersizliğin, bilgisizliğin, acemiliğin çıkardığı sonuçları göreceğiz burada. Çocuğumun resimleri var. Bu yüzden kurtarmamız gerekiyor demiş müşterimiz. Cihazımız geldi. Daha önce müdahale görmüş. Biz işlemciyi söküp bir bakalım dedik. UFS zaten yan takılmış. Yani çapraz, birazdan resmini atacağım size. Ama işlemcinin durumunu göstereyim. Şöyle mikroskop altında. İşlemci öyle bir sıcak vermişler ki işlemcinin bakın bu bölümü, bu bölümü, bu bölümü, burası. Burası komple kabarmış. Şimdi biz bu cihazdan nasıl veri kurtaracağız? Yani belki internette görerek bazı cihazları tamir etmeye çalışıyorsunuz, anlıyorum ama özellikle bu tarz önemli cihazları bilinçsizce müdahale etmeyin. Yazık günah. İnsanların anılarını çalıyorsunuz. İnsanların maddi olmasa da, maddi zaten bir zararı var ama özellikle manevi olarak çok büyük zararlar veriyorsunuz. Biraz daha işimizi dikkatli yapalım.
Risk almadan başarıya gitmek biraz zordur. Deneyeceksiniz. Önemli olan denemektir. Deneyip yapamayabilirsiniz. Ama yıllar geçtikten sonra ah keşke şunu yapsaydım demek çok kötü bir şey. Çok yanlış. Artık geri dönüş yoktur. Onun için daima deneyeceğiz. Yapmaya çalışacağız. Yapabiliriz ya da yapamayız. Bu onu bize yaşadığımız anlar belirleyecek.
Şimdi biz yine de %1 ihtimal dahi olsa o ihtimali değerlendirmek adına cihazımızı aktarımı yaptık. İşlemciyi de güzelce kalıpladık ama dediğim gibi yani ister istemez şişme olduğundan dolayı ihtimalimiz %1. Şimdi şöyle bir deneyelim. Olmadı bir şarj takalım deneyelim. Yani beklediğimiz gibi şarj olmadı. Şöyle takalım bakalım. Maalesef şu anda herhangi bir tepki alamadık. Yani cihazımız çöp oldu. Veriler gitti.